Bu videoda size topla çarpım işlevini göstereceğim. Topla çarpım işlevinin İngilizcesi sum product. Excel'i İngilizce kullanan arkadaşlar eşittir sum product yazarak ilgili formüle erişebilirler. Bakın, toplam ciroyu hesaplatacağız. Üretim adedi ve satış fiyatının yer aldığı verilerim mevcut. Burada bu verilerimi kullanarak toplam ciroyu hesaplatacağız. Eşittir. Bakın, topla yazdığımda gördüğünüz gibi topla ile ilgili formüller çıktı. Bir alt satıra indiğimde bakın topla çarpım işleminin üzerine gelmiş oldum. Burada tab tuşuna basarak formülümün içerisine giriyorum. İstediğiniz kadar diziyi seçerek onların çarpılmasını sağlayabilirsiniz. Bakın, ben burada üretim adedi verilerimi seçiyorum. Noktalı virgül. Dizi 2 olarak da satış fiyatı verilerimi seçiyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın, buradaki toplam ciromuz, burayı da para birim cinsinden gösterelim. 367.467 liraymış. Nasıl yapıyor peki bu formülü? Bakın, eşittir diyorum. Üretim adedi çarpı satış fiyatı verisini hesaplıyor. Sonrasında bakın ben bunu aşağıya doğru çektiğimde gördüğünüz gibi bütün ciroları bana burada hesaplamış oldu. Gelip bu alt toplamını bana vermiş oluyor. Yani satır satır, bakın bu toplamla bu toplam aynı. Satır satır verilerimi çarpıyor ve sonrasında bana genel toplamı burada veriyor. Topla çarpım işlevini sizler de verilerinizde bu şekilde kullanabilirsiniz.